Merhaba arkadaşlar, kimya ve elektrik soru çözümüne 10. testimizde devam ediyoruz. Birinci soru, yukarıdaki pil sistemi için aşağıdakilerden hangisi uygulanırsa pil gerilimi artmaz? Yine arkadaşlar pil geriliminin değişimi için pil tepkimesini yazmamız gerekiyor. Her ikisi yükselgenme tepkimesi verildiğine göre yükselgenme potansiyeli büyük olan aynen yazılır. Yükselgenme potansiyeli küçük olan ters çevrilir. Bu durumda nikel, nikel 2 artı, artı 2 elektron, bakır 2 artı, artı 2 elektron, bakır tepkimemizi yazıp taraf tarafa toplarsak nikel artı bakır 2 artı denge tepkimesi nikel 2 artı artı bakır. Bu tepkimede dengeyi sağa kaydıran faktörler pil potansiyelini artırmış olacaktır. Bakalım birinci kaba katı Na2S ekleyip çözmek. Burada nikel sülfürün sudaki çözünürlüğünün az olduğu verilmiş. O zaman biz birinci kaba Na2S eklersek nikelle kükürt arasında şöyle bir tepkime gerçekleşecek. Nikel sülfür çökecek ve nikel iyon derişimi azalacaktır. Nikel iyon derişiminin azalması dengeyi sağa kaydıracak ve pil potansiyelini arttırır. Sıcaklığı azaltmak, pil tepkimeleri egzotermik olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla sıcaklığı düşürdüğümüz zaman denge sağa kayar. Yine E pil ne yapar? Artar. Birinci kaba sabit sıcaklıkta su eklemek. Birinci kapta nikel iyonları vardı. Nikel iyonlarına su eklerseniz derişimi yine azalır. Derişimin azalması pil potansiyelini arttıracaktır. Çünkü dengeyi sağa kaydıracaktır. İkinci kaba bakır 2 nitrat katısı ekleyip çözmek. Katı eklemek bakır 2 iyonlarının derişimini arttırır. Bakır 2 iyonları derişimi artar. Bakır 2 iyonları derişiminin artması dengeyi sağa kaydırır. Yine pil potansiyelini arttırır. Birinci kaba katı nikel nitrat ekleyip çözmek. Arkadaşlar nikel iyon derişimini arttıracağından dengeyi sola kaydırır ve pil potansiyelini azaltır. Cevap E seçeneği. İkinci soru, yukarıdaki pil sistemi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Baktığımız zaman derişim pili arkadaşlar. Derişim pilinde derişimi az olan anot, derişimi çok olan katottur. O zaman burası anot, Burası katottur. Elektron hareketi anottan katoda doğru olacaktır. İkinci kaba sabit sıcaklıkta su eklenirse E pil artar. Arkadaşlar, derişim farkı arttıkça pil potansiyeli artar. İkinci kabın derişimi azdı. Biz buna su eklediğimiz zaman derişimi daha da azalır. İki kap arasındaki derişim farkı artar ve pil potansiyeli artar. Dış devrede elektronlar 1'den 2'ye doğru hareket eder. Yanlış. Anottan katoda hareket ediyordu. Yani 2'den 1'e hareket eder. C şıkkı birinci kaptaki bakır elektrotun kütlesi zamanla artar. Katot tepkimemiz arkadaşlar iyonların reaksiyona girip elektron alıp katıya dönüşme tepkimesidir. Dolayısıyla iyon derişimi azalır, katı kütlesi artar. Kütle artar demiş. Doğru. Tuz köprüsündeki katyon, artı yük katyon demek. Katyonlar bir nolu kaba gider. Bakalım arkadaşlar. Katyonlar katoda, anyonlar anota gidiyordu. Katyonlar bu tarafa, anyonlar bu tarafa gidecektir. Yine katyon artı diyorum. Anyon eksi yüklü iyon diyorum. Bu da doğru. Pil potansiyeli 0,06 volttur. Hemen hesaplayalım. E pil eşittir E0 pil eksi 0,06 bölü N logaritma Q. Burada artı 2 yüklü olduğu için burası N değeri 2'dir. Aynı elektrotlar olduğu için bakır bakır E0 pil 0'dır. Q değeri arkadaşlar derişim pillerinde daima anot bölü katottur. Anot iyon derişiminin katot iyon derişimine oranı denge kesitini verir. Burada yerine koyacaksak E pil eşittir 0 eksi 0,06 bölü 2 logaritma. Q değerini buradan yine hesaplayalım. 0,01 bölü 1'den 10 üzeri eksi 2 olur. Log 10 üzeri eksi 2 eksi 2 çıkar. O zaman eksi 0,03 çarpı eksi 2'den 0,06 olur. E şıkkı da doğru oldu. Buna göre cevap B seçeneği.
Üçüncü soru, K, L, M ve hidrojen elementlerinin elektron verme istekleri arasında K büyük L büyük H büyük M şeklindedir. Burada arkadaşlar H'nin hidrojenin M'den büyük olması bunun soy metal olduğu, bunların aktif metal olduğunu gösteriyor. Buna göre aşağıdaki tepkimlerden hangisinin hücre potansiyeli pozitiftir? Yani kendinden gerçekleşir. Aktif olanın nötr, az aktif olanın iyon olduğu tepkimeler kendinden gerçekleşir. Ya da aktif olanın yükseltgendiği tepkimeler kendinden gerçekleşir. Burada L'nin K'den aktif olup olmadığına bakalım. L K'den daha az aktif ama L yükseltgenmiş. Tepkime kendinden gerçekleşmez. M K'den daha az aktif, yine M yükseltgenmiş, yine gerçekleşmez. M L'den daha az aktif, yine yükseltgenmiş, gerçekleşmez. Hidrojen L'den daha az aktif, yine kendinden gerçekleşmez. Hidrojen M'den daha aktif ve hidrojen bakın elektron vermiş. Aktif olanın yükseltgendiği, daha az aktif olanın indirgendiği tepkime kendiliğinden gerçekleşir diyoruz. Hemen aslında bu sorularda nötrleri alacağız. Nötrlerin iyonlardan aktif olmadığına bakarak da hızlıca söyleyeyim. LK'den, bakın LK'den aktif değil, MK'den aktif değil, ML'den aktif değil, HL'den aktif değil. Dolayısıyla bu şekilde de cevabı hızlı görebiliriz. Üçüncü cevabı E seçeneği. Dördüncü soru, tepkimeleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Elektron verme eğilimi en büyük olan Z. Arkadaşlar E pil, E0 pil değeri pozitifse bu tepkimeler kendiliğinden gerçekleşir. Kendiliğinden gerçekleşen bir tepkimede yükselgenen maddenin elektron verme potansiyeli daha büyüktür, daha aktiftir. O zaman birinci tepkimeye göre X'in elektron verme potansiyeli Y'den büyük. İkinci tepkimeye göre Z'nin elektron verme potansiyeli X'ten büyük olduğuna göre elektron verme eğilimleri yani aktifleri X büyük Y, Z büyük X şeklinde, yani Z büyük X büyük Y şeklinde olur. Elektron verme eğilimi en büyük olan Z'dir, doğru. Kendiliğinden gerçekleşen istemli tepkimelerdir, doğru. Çünkü pil potansiyeli sıfırdan büyüktür. Y'nin Z'den aktif olmamasından dolayı bu tepkime kendiliğinden gerçekleşmez diyoruz. Cevap C seçeneği. Beşinci soru, tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirilirse suyun katsayısı kaç olur? Daha buraya yazalım. AS2 O3 artı HNO3.
Artı H2O H3 AS O4 artı N. Burada hemen yükseltgenme basamaklarına baktığımız zaman oksijen eksi 2 olması durumunda arseniğin yükseltgenme basamağı artı 3 olur. Nitrik asitte hidrojen artı 1, oksijen eksi 2 çarpı 3 eksi 6'dan azot artı 5 olur. H3ASO4'te arseniğin yükseltgenme basamağı artı 5 olur. Ve NO'daki azotun yükseltgenme basamağı da artı 2 olacaktır. Yükseltgenme basamakları tespit edildikten sonra değerliği değişen atomların katsayılarının eşit olup olmadığına bakıyoruz. Burada iki tane arseniğimiz var. Burada bir tane arsenik olduğu için burayı eşitlerim. Burada bir azotum var, burada bir azotum var. Dolayısıyla bir olandan başlıyorum. Azot artı 5'ten artı 2'ye 3 elektron alır. Arsenik artı 3'ten artı 5'e 2 elektron verir. Ancak bir arsenik 2 elektron verirken burada 2 arsenik atomum olduğu için 4 elektron verir diyor. Verilen elektron sayısını atom sayısıyla çarpıyorum. Dolayısıyla bunları eşitlemem gerekiyor. Bunu 4 ile, bunu 3 ile. 3 ile çarptım. Bunu 3 ile çarparken bunun yerine artık 6'yı yazacağım. Burayı 4 ile çarpıyorum. Burayı 4 ile çarptım. Hidrojenin katsayısına bakalım. Hidrojenin katsayısı burada 6 kere 3 18 hidrojen varken burada 4 hidrojen var. 18 eksi 4 14. Bunu da 2'ye böldüğüm zaman suyun katsayısı 7 olacaktır. Bir oksijenlerle kontrol edeyim. 3 kere 3 9 oksijen. 4 kere 3 12 oksijen ve 7 oksijen toplamı 19, 28 oksijen. Sağ tarafta 6 kere 4 24 ve 4 de NO'da toplam 28 oksijen oldu. Demek ki tepkimiz denktir. Altıncı soru. Tepkimesi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bu tepkimeye baktığımız zaman arkadaşlar Br2 SO2 ile tepkimeye giriyor.
Ve su yazıyoruz. HBr artı H2SO4. Yükselgenme basamaklarına baktığımız zaman bromun 0, bromun eksi 1, kükürdün artı 4, kükürdün artı 6 olduğunu görüyorum. Burada bir kükürt, bir kükürt. Burada 2 brom atomu, burada da 2 brom atomu olacaktır. Şimdi bakalım Br2'nin yükselgenme ürünü. Br2 burada indirgeniyor. O zaman HBr yükselgenme ürünü değil, indirgenme ürünü olur. SO2'nin indirgenme ürünü demiş. SO2 yükseltgenmiş artı 4'ten artı 6'ya. O zaman indirgenme değil, yükseltgenme ürünü olacaktı H2SO4. Tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirilirse suyun katsayısı 3 olur. Arkadaşlar buraya bakıyorum. Brom bir atom 0'dan eksi 1'e 1 elektron almış. 2 atom olduğu için 2 elektron almış. Kükürt artı 4'ten artı 6'ya yine 2 elektron vermiş. O zaman elektron sayısı, alınan verilen elektron sayısı birbirine eşit olur. Sadece ne kalacak? Suyun katsayısına bakacağız. 2 hidrojen burada, 2 hidrojen burada, 4. Burayı 2 ile çarptığımız zaman eşitlenmeli. Oksijenlerle kontrol ediyorum. 2, 2 daha 4. Burada da 4. O zaman katsayısı 3 değil 2 olmalı. SO2 maddesi indirgendir. SO2 2 elektron vermiş, yükseltgenmiş. Yükseltgenen madde indirgen özellik gösterir. Doğru. Karşıdakinin indirgenmesine sebep olmuş. Tepkime bazik ortamda gerçekleşmiştir. Ortamda asit varsa asidik ortamda, baz varsa bazik ortamda gerçekleşir. Burada HBr ve H2SO4 asit olduğu için bazik ortamda değil, asidik ortamda gerçekleşmiştir diyeceğiz. Cevap D seçeneği. Yedinci soru. Tepkimesiyle ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Arkadaşlar bu tepkimede sodyum artı 1, hidrojen artı 1, karbon, oksijen eksi 2, eksi 6, karbona artı 4 düşer. Burada H artı 1, Cl eksi 1, sodyum artı 1, klor eksi 1, karbon artı 4, oksijen eksi 2, hidrojen artı 1, oksijen eksi 2. Yani baktığımız zaman elektron alışverişi gerçekleşmemiş görünüyor. Dolayısıyla indirgenme, yükselgenme tepkimesi değil. Sodyum bikarbonat dolayısıyla yükselgenme ya da indirgenmeye maruz kalmamış. HCl'de hem yükselgen hem indirgendir. Bu da yanlış olacaktır. Bu bir redoks tepkimesi olmadığı için her üçü de yanlış olacak.
8. soru. X elektrodun anot olduğu XY pilinin standart şartlardaki potansiyeli 2.45 volttur. Buna göre yükselgenme yarı tepkimesinin potansiyeli aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar X yükselgenme potansiyelini yazalım. Çünkü anotsa yükselgenmesi lazım. X 2 artı artı 2 elektron. E0 değeri 0,35 volt. Bu durumda Y'nin indirgenmesi lazım. Y 3 artı artı 3 elektron Y'ye dönüşmüş. E0 değerini bilmiyoruz. Taraf tarafa topladığımız zaman ki elektron sayılarını eşitlemek için burayı 3 ile burayı 2 ile çarpacağız. Ancak katsayılarının pil potansiyeline etkisi yoktu. 3x artı 2y üzeri artı 3 3x üzeri artı 2 artı 2 tane y. E0 pil değerini vermiş. 2,45. Bu durumda x'in toplamı 2,45 olacağına göre E pil burası yani y'nin indirgenme potansiyeli 2,10 volt olacaktır. Biz de sorudan y'nin indirgenme değil yükselgenme potansiyeli istediğinden bunun tersini alacağız. Yani y 3 artı artı 3 elektron, bu da E0 değeri eksi 2,10 volt olacaktır. Eksi 2,10 volt cevap B seçeneği. Dokuzuncu soru. Demir 2 artı ve gümüş artı iyonlarının indirgenme tepkimeleri ve standart indirgenme potansiyelleri şöyledir. Buna göre şekildeki pil sistemi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? İndirgenme potansiyeli baktığımız zaman indirgenme potansiyeli büyük olan indirgenir, yani katot. İndirgenme potansiyeli küçük olan ters çevrilir ve bu anot olacaktır. Burası anot, burası katot olacak. Buna göre biz bunu yazacak olursak demir, demir 2 artı, artı 2 elektron, E0 değeri 0,44 volt olur. Gümüş artı, artı elektron, gümüş tepkimesinin, indirgenme tepkimesinin potansiyeli de 0,80 volt olacaktır.
Buna göre şöyle bakalım arkadaşlar. Bunu 2 ile çarpacağız elektron sayılarının eşitlenmesi için. Ancak potansiyelini etki etmiyordu. Demir artı 2 gümüş artı. Demir 2 artı artı 2 gümüş. E0 pil potansiyeli standart şartlarda 1.24 volt olacaktır. 1 molar 1 molar olduğu için pilin başlangıç potansiyeli 1.24 volttur, doğru. Tuz köprüsündeki katyonlar katoda doğru. Burası anottu, burası katottu. Yani yanlış oldu. 2'ye doğru gitmeliydi. Gümüş elektrotun kütlesi zamanla artar. Bakın iyon elektron alıp katıya dönüşecektir. Dolayısıyla bu da doğru olacak. Cevap D seçeneği. 10. ve son sorumuz. Elektrokimyasal bir pilde niceliklerden hangileri değişmesi hücre gerilimini etki eder? Arkadaşlar elektrotlar arasındaki standart indirgenme potansiyelleri farkı bize pil potansiyelini veriyordu. Dolayısıyla bunun değişmesi pil gerilimini etki eder. Tuz köprüsündeki iyonların türü, tuz köprüsündeki iyonlar iyon denkliğini sağlar, potansiyeli etkilemez. Elektrotların yüzey alanı da katı oldukları için yine pil potansiyelini etki etmez. Cevap A seçeneği. Bu şekilde kimya ve elektrik 10. testimizde tamamlamış oldu.